Minişler. Yatılı Okul Macerası Bölüm 1. Ona ne zaman söyleyelim tatlım? Bilemiyorum. Yarın sabah olur mu? Evet, yarın sabah uygun bir zaman. Pekala. Şimdi yatalım. Yarın sabah her şeyi onunla açıkça konuşuruz. Pekala. Tatlım, hadi uyan artık. Günaydın babacığım. Günaydın. Hadi gel mutfağa. Bir şey diyeceğim sana. Pekala. Ne oldu anne baba? Tatlım. Biliyorsunuz sizin okulunuz size iyi bir eğitim veremiyor. Evet. Ne olmuş yani? Yani genellikle dersleriniz hep böyle geç geçiyor. Evet. Öğretmenler size hiç dikkat vermiyor. Yani bu ne demek yani? Yani seni güzel bir yatılı okula göndereceğiz. Evet, merak etme, bir sürü yeni arkadaşın olacak. Çok iyi, eğlenceli geçecek günlerin. Her istediğini yapabileceksin. Beni evden kovuyor musunuz? Siz nasıl anne babaslarsınız ya? Böyle bir anne baba hayatımda hiç görmemiştim. Size iyi biri sanmıştım. Benim peşimden falan gelmeyin. Anlıyor musunuz? Sizi artık sevmiyorum. Ah hayatım, böyle tepki vereceğini biliyordum. Ama onun iyiliği için hayatım. Ne derse desin onu mutlaka o yatılı okula göndermemiz gerek. Hiç acıma yok mu? Acımayla bir alakası yok. Eğitim. Burada eğitim çok önemli. Peki ya yavrumuz? Yavrumuz hiç önemli değil mi? Lütfen sakin ol. Anlıyorsun değil mi? Sadece yatılı okula gidecek. O da fazla abartıyor. <sighs> Pekala. <laughs> Şu kıyafetlerimi de giyip evden defolup gidiyorum. Çantamı da aldıktan sonra hiç yüzün görmesin onları. Gidiyorum artık bu evden anne baba. Sizi de hiç sevmiyorum. Böyle nasıl anne baba olunur ya? Kızını evden kovuyor. <sighs> Tatlım. Biz sadece senin iyiliğini istiyorduk. Benim iyiliğimi istiyorsanız ben bu evden gidiyorum. Artık mutlu mutlu yaşayabilirsiniz. Nereye? Sizin o benim sizi sizin istediğiniz o hapishaneye, yetimhaneye gidiyorum anne.
Hepsi onun iyiliği için. Hepsi. Gidiyorum. Artık mutlular. Zaten hiç sormadılar bir ihtiyacım var mı diye. Geldim galiba. Tak tak tak. Oo, vay canına. Vay canına. Ben kadar evden istemeyen bir sürü çocuk varmış. Aa, yeni kişi. Merhaba. Seninle aynı oda olacağız galiba. Oo, eteğin kırmızı renkteymiş. Çok güzelmiş. Kolyen de mavi. Özür dilerim ama kolyem sarı ve eteğim pembe. Gözümde biraz sorun var galiba. Peki neden bana müdahale etmiyorlar? Ah, yetimhane işte burası. Yetimhane mi? Ay pardon. <laughs> Yatılı okul. <sighs> Yetimhane zannettim burayı. Birden kafam durdu da yetimhane diye gördüm her şeyi. Peki gel odamıza gidelim. Pardon. Sorun değil. Vay canına. <laughs> Odanı göstereyim. Burası. Oh, teşekkürler. Ama da yer artmış. Ben odamda yatıyorum. İyi geceler. Sana da iyi geceler. Bir türlü mışıl mışıl uyuyamıyorum. Galiba bir şey unuttum. Hah, doğru. Elektronik günlüğüme bir şeyler yazmayı unutmuşum. Sevgili günlük. İyi ki burada bilgisayar var. Annem ve babam beni yatılı okula bıraktı. Şu anda ilk gecem ve çok korkuyorum. Oda arkadaşımın gözü biraz bozuk. Gözlük takamıyor ama. Aa, evet sevgili günlük, anneme mesaj atabilirim. Ama annemle konuşmuyordum. Neyse, bu arkadaşım için. Arkadaşım için her şeyi yaparım. Anneme gözlük istediğime, gözümün bozulduğunu söyleyeceğim. Kesin endişelenecektir. Bu ona ders olsun. Annemin sitesine gireyim. Anneciğim gözüm bozuldu. Bana gözlük yolla kargoyla. Dön. Tamam kızım, tamam tamam tamam. Sakin ol, sakin ol. Sakın gözüne elleme. Evet, gözünü elleme yazıyormuş. Sakın gözünü elleme. Hemen kargoya koyuyorum. Yuppie.